Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer T T, bugün sizlerle beraber mükemmel bir C S videosuyla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ee, C S'de ölüm maçı oynayacağız. Bu tarz oyunların ve bu tarz online oyunların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Zula gibi videolar da çekebilirim. Bundan sonra belki hep full ee, C S videosu da çekebilirim. Oturumumuzu doğrulayın. Arkadaşlar ben bunu yapıp hemen geliyorum. Ve arkadaşlar girdi. Gördüğünüz üzere Dust iki girdi. Ama arkadaşlar botlarla oynuyorum. Botlar da güçlüdür. Hadi güzel oyun olsun bakalım. Bot diye şey yapmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda Bir sonraki videomda sizlere ah be tamam onu öldürdüm. Sniper vuruyorlar. Nerede adamlar? Ah be, kaçtı o. O tavuğu öldürmeliydim. Diğer neredesiniz? Adam burada. Glock on yedi ile oynayacağım. Güzel silah ya. Tabanca oynayacağım arkadaşlar. Nerede onlar? Gelsinler buraya. Burada ses geldi. Öldürdüm onu da. Arkadaşlar ben bu vuruş benden size gelsin. Olmadı. Bam. on numara vuruş.
Hop. Olmadı ya. Bala. Nerede o diğeri de? Çok iyi. Bunlar bot gibi oynuyor ya. Espri anladınız mı dostlar? Oo. Burada ses var. İki taraftan da adam sıktı ya. Bununla oynayacağım. Bu vuruş benden size. Bam. Hediye olsun dedim de olmadı. Lan canım çok az. Çok güzel. Bir türlü vuramadım orada. O adamı vuracağım. Gel buraya, gel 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 gel. Daha yeni gördü salak. Ben bir karanlık gireyim. Karanlık girdim. Ama orada da adam var, yapacak bir şey yok. Burada genellikle adam var zaten. Tamam. Bana mı sıktılar? Helal olsun, güzel vurdu, ne diyelim. Mermimi değiştirelim. Güzel. otuza iki gidiyoruz. Gayet güzel. Hop, burada adam var. Adamda snip var. Ah be. Olmadı. A V M oynayalım ben. A V M'de fena değilim. Diğerleri nerede?
Nerede? Diğerleri? Ses buradan geliyor. Ah be, tam vuracaktım, olmadı. Vurdum onu. Nerede o diğerleri? Uzun da olabilir. Burada olabilir. Lan. Güzel oynuyorum arkadaşlar ya bence. Adam gelmiyorsa mermimizi değiştirelim. Nerede diğerleri? Burada olabilir. Burada. Ya. Ah be. H S yedim. Lan. Nereden vurdu bu? Güzel. A K kırk yedi ile oynayacağım bu sefer. Güzel. Diğeri öldüreyim. Tam öldürecektim ya. Yemin ederim. Güzel. O adam A kısaydaydı. Karanlık geldi. Burada da adam var. Burada da adam var. Lan. Niye ölmüyor bu adam? Öldü. Şimdi. Bam. O da gitti. Merhaba.
Güzel oynuyorum ya. Ben bir aa, adam gördüm. Gayet güzel on beşli combo. Ah be. Aşırı iyi. Bu taraftan ses geldi. Gel bakalım buraya. Onu bıçak, onu bıçakla öldürdüm ama diğeri de beni öldürdü. Güzel. O da gitti. Ah be. Orada pusuyormuş. Ve galibiyet. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.